Selamlar hepinize. Worlds sonrası sağlama tier listelerimizin ormancı bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Ormancıların içerisinde tabii önce şampiyonlarla başlayacağız. Yine diğer listelerde olduğu gibi daha sonrasında oyuncuları değerlendirmeye başlayacağız. Hemen şampiyonlarımızla başlayalım. Tabii şampiyonlarımızın içerisinde bir kısım beklemediğimiz şampiyonlar da vardı. Mesela Rengar, biz bu Worlds'te oynanmasını beklemediğimiz bir şampiyondu. Ama finaller içerisinde seçilmeyi başarmıştı. Hemen seçilmeyenlerle başlayalım. Orman havuzu bu turnuvada biraz dardı. Benim beklediğimden daha da dar oldu hatta. Ben biraz daha geniş kalmasını bekliyordum ama hani 4 tane şampiyon dışında göreceğiniz üzere Graves, Lilia, Nidalee ve Kindred dışında pek bir şey işlerin içine dahil bile olamadı. Yani onların yanı sıra hani onlar olmadığı ortamda biraz işte Lee'sine kaymaya başladılar ama onun dışında hiçbir şey yokmuş gibiydi turnuva boyunca. Biraz umduğumu bulamadım. Yani ben bir noktada bu şampiyonların en azından hani Graves, Lilia, Nidalee'lerin bir kısmının banlanıp birilerinin farklı şeylere gelmesini bekliyordum ama finale kadar gelmedi bu. Finalde de tam olarak aslında %100 sağlandığını söyleyemeyiz bunun ama finale kadar gelmedi. Ben biraz daha genişlemesini bekliyordum turnuva içerisinde. 10.23 yamasında ve sezon 11'de daha farklı olacağını düşünüyoruz şimdiden. Onu da söyleyelim. Evet, seçilmeyenlerle başlayalım turnuvanın içerisinde. Bu alt sıradaki şampiyonlarımızın birçoğu zaten seçilmedi. Zac seçilmedi. Kayn, Xin Zhao, Rek'Sai, Elise, Ekko seçildi ilginç bir şekilde. Ekko Hongyu oynamıştı sanırım. Ha, gerçi burada çıkmamış o. Preseason'da şeyde oynadı. Preseason diyorum. Play-in aşamasında oynanmıştı Kongyue. Alabiliriz gene. Yani neyse, kalsın şimdilik. Ana grup aşamasında oynanmadı sonuçta Ekko'da. Skarner. Skarner oynanmış mı ya? Skarner da mı play-in'de mi? Yok, Skarner da oynanmadı. Bir daha bakalım. Skarner yok. Ivern yok. Nunu yok. Trundle yok. Karthus yoktu ilginç olan. Ben hani farmer, madem farm odaklı, farmlama odaklı, ormanda kalmaya odaklı ve carry olsun istediğiniz, taşıyıcı olsun istediğiniz bir ortamdayken ben açıkçası bekliyordum Karthus'un gelmesini. Ama pek gelmedi o. Sejuani oynanmadı. Volibear benim beklediğimden daha iyi performans gösterdi turnuvada. Onu da söyleyeyim. Bunlardan başka Shen oynandı, Gragas oynandı. Volibear burada. Evet, son oynanmayan şampiyonumuz nasıl olduysa Olaf. Yani gerçekten anlamıyorum ya. Yani oyunun şu bütün bu ormancılar içerisindeki en hızlı orman temizlemesine sahip olan şampiyon. Bütün bunların içerisinde muhtemelen en güçlü erken oyuna sahip olan şampiyon ve en iyi birebirci. Bir kere bile seçilmedi ve bu kadar ormancı odaklı bir meta varken yani kimse Olaf'ı alalım ve erkenden domine edelim modunu düşünmedi bile bence turnuvanın içerisinde.
O yüzden oynanmadı Olaf. Şaşkınız ama yapacak bir şey yok. Oynanmadı yani. Şimdi gelelim çok seçilir az iş yapar kategorimize. Ve bunların hiçbiri çok seçilmedi. Kindred dışında. Kindred çok seçildi. Ama diğer üçünün üçü de çok seçilmedi. Volibear fena iş yapmadı bence. Hatta Jarvan da iş yapmadı. Jarvan zaten genel olarak SOFM oynadı. Sanırım bir oyun Karsa oynadı. İki tane SOFM oynamış olması lazım. Sett de sadece bir maç oynadı. Şimdi Sett'in ben oyuncuların çıkmasını bekliyordum. Çünkü solo queue'da tek dereceliye baktığımız zaman Sett zaten aslında zayıf durumda gözüküyordu ormandayken. Ben oyuncuların Sett'ten uzaklaşmasını bekliyordum. Gördük. Oyuncular uzaklaşmışlardı Sett'ten. Turnuvada sadece bir maç geldi. Ama Jarvan ve Volibear az seçilmelerine rağmen iş yaptılar. İkisi de etkili oldular, onu söyleyebiliriz. Yani maçların içerisinde. Benim beklentimin üzerinde iş yaptılar ikisi de. Bu kategorinin son şampiyonu Kindred çok seçildi ve çok iş yaptı net şekilde. Yani çok iş yaptığını gerçekten söyleyebiliriz. Çünkü turnuvanın içerisinde evet Lilia, Graves, Nidalee üçlüsü çok kafadayken özellikle Graves'e karşı iyi bir cevap olarak kullanıldı takımlar tarafından. Az seçilir çok iş yaparlarımıza gelelim. Sylas iki kere seçildi. İkisini de kazandı. Ama bence buna rağmen iş yapmadı Sylas. İkisini de zaten Kanavi oynadı. JD Gaming kullandı ikisini de. Ben Sylas'tan bir farklılık aldıklarını düşünmüyorum. Yani Sylas'ın o maçlara bir fark yarattığını düşünmüyorum. Koridor hakimiyetleri vardı. Sylas dümdüz oynadı o maçların içerisinde. Kha'Zix az seçilip çok iş yapmasını bekliyordum. En azından 1-2 maçta şampiyonu beğendiğimden değil ama özel bir doğru bir durumda alınacağını düşünüyorum. Doğru bir durumda almadılar. Doğru bir durumda alınmadığı için de zaten o da iş yapamayanların arasına gitti. Shen az seçildi ama iş yaptı gerçekten. SOFM yine o konuda da fark yaratan durumlardan bir tanesi. Sadece iki maç belki ama olsun. Gene de iş yaptı. Gragas da bu kategoride kalmayı hak ediyor bence. Az seçildi ama iş yaptı Gragas'lar. Evelynn de bence bu kategoride almayı hak ediyor. Bir de bunların yanına bir kişi daha gelecek. Hecarim gelecek. O da az seçildi ama iş yapmayı başardı Hecarim'lerde. Özellikle Avrupalı ormancıların kullandığı Hecarim'lerden verim aldıklarını gördük turnuvanın içerisinde. Üstteki kategorilere gelelim. Çok seçilip çok iş yapacağını düşündüğümüz 4 tane şampiyon kaldı. Lee Sin çok seçildi ama pek iş yapmadı. Ben turnuvadaki oyuncular Lee Sin'i çok iyi oynuyorlar diye bir şekilde çalıştırırlar diye düşünüyordum. Ama çalıştırmakta zorlandılar çünkü şampiyon yetersiz kaldı diğerlerine kıyasla. Graves çok seçildi, çok iş yaptı. Hatta belki de banlamalık kategorisine çıkmış olabilir turnuvanın içerisinde. Ben banlamalık bir şampiyon olduğunu düşünmüyordum Graves'in. Ki aslında çok da az banlandı. Zaten en az banlanandı bunların içerisinde. Ama iş yaptı şampiyon.
Lilia o da bu turnuvanın içerisinde aslında başlarda çok iş yapmadı. Yani hala galibiyet oranı %45 civarında falan. Gerçi iş yapmadı diyebiliriz Lilia'ya. Çünkü kazandıramadı. Maçlara etkisi de çok az oldu Lilia'ların. Az iş yapara göndereceğim ama Lee Sin kadar az iş yapmadı. Lee Sin'den daha çok iş yaptı. Şu arada bir yerde yani. Kindred'la Lee Sin'in arasında bir yerde olduğunu düşünüyorum. Nidalee zaten banlamalık olduğunu söylemiştik. Banlamalık kategorisinin ne kadar açık ara önünde olduğunu da aslında turnuvanın ilerleyen turlarında özellikle playoff aşaması geldikten sonra gösterdi. Hemen hemen her maç yasaklanmaya başladı Nidalee. Yani Lucian orta koridorla beraber ben zaten bunu öngörmüştüm. Bu şekilde de devam etti. Şampiyonlarımız biraz dar. Açıkçası tepe, yani tepedeki iki kategorinin dar olması özellikle diğer rollerde yani hem destek pozisyonunda hem de orta koridor pozisyonunda çok daha kalabalıktı burası. Bu biraz endişe verici ama önümüzdeki sezonda değişeceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim oyuncularımıza. Oyuncularımız içerisinde yerlerini değiştirmek istediklerimize bakalım. Ben Broxah'ın iyi performans gösterdiğini düşünüyorum turnuvada. O yüzden onu bir kendi kategorisinin tepesine bir atalım. Şöyle bir atalım. Başka Gemini iyi performans gösterdi. Santorini'den iyi mi gösterdi? Hayır. Yerini değiştirmeyelim. Spica. Spica bence TSM'in az ayakta kalan isimlerinden biriydi. Yani TSM dökülürken bile ben iş yaptığını düşünüyorum. Fakat şimdilik kalsın. Şimdilik yerini değiştirmeyeceğim Spica'nın ama birazdan değiştirme ihtimalim var. Bir göreyim oraya kimler gelecek diye. Pyosik kesinlikle bence turnuvada iyi bir performans gösterdi. Bireysel anlamda performansını iyi buldum ben Pyosik'in. Normaldeki halinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hatta bir üst kategoriye attım. Shadow büyük bir demote yedin. Döküldün turnuvada. Yani bu kadar yetenekli bir oyuncunun, ben çok yetenekli olduğunu düşünüyorum Shadow'un. Belki de yani Avrupa'daki saf yetenek olarak belki de önümüzdeki dönemlerin en yetenekli oyuncusu olacak. Fakat çok büyük çoğukladı sahnede. Hiç oynayamadı, sahne performansı hiç yoktu. O yüzden demote yemeyi hak etti bence. Peanut demote yedin. Yani top 20'ye konuldun birçok insan tarafından Peanut. Ama top 20'lik hiçbir şey görmedik biz Peanut'tan. Ben turnuva boyunca bunu görmedim. Özellikle ormancılardan. Tabii ormancıların işi biraz daha koridorlarına bağlı bir durum. Yani koridorlarınızın iyi oynuyor olması, kendi kendine bir şeyleri idare edebiliyor olması lazım. Ama Xiye'de bahsetmiştik. Xie acayip iyi bir turnuva oynadı. Tamam belki alt koridorun çok iyi gitmiyor, üst koridorun çok iyi gitmiyor ama orta koridorun ve sana en büyük yardımcı olacak adam en iyi, takımın en iyisiydi. Aynı zamanda turnuvadaki de en iyi oyunculardan bir tanesiydi. O yüzden Peanut'ın performansını ben daha yukarıda görmeyi bekliyordum açıkçası. Ne yazık ki göremedik. Ama bekliyordum daha yukarıda görmeyi.
Inspired, o da biraz takımı tarafından geri çekilenlerden bir tanesi. Onu sadece bir renk düşüreceğim. Kendi kategori düşürmeyeceğim Inspired'da. Gerçi düşürebilirim. Sonuçta gruptan çıkamadılar. Ama bence iyi oynadı Inspired. Bence Larsen'in dökülmesi büyük problemdi onlar adına. İndirebilirim, indirmeyebilirim. Bilmiyorum, emin değilim. Ama performansından memnun kaldım ben Inspired'ın. Şimdilik düşürmeyeceğim. Jankos grup aşamasında çok kötü başlamıştı. Ama playoff'ta ciddi anlamda performansını arttırdı bence Jankos. Bireysel anlamda da. Özellikle turnuvanın içerisinde tekrardan Nidalee oynamaya adapte olmuş olması, onu tekrardan turnuvanın içinde oynamaya başlamış olması aslında ona bir upgrade olabilirdi. Fakat şöyle bir şey var. Abi turnuvada gerçekten iyi ormancı performansları gördük. Bireysel anlamda. Yani Jankos belki rank atlayabilir ama sonrasında Selfmade de ilerleyecek. O yüzden <laughs> Selfmade bence çok iyi turnuva geçirdi. Yani Fnatic'in bence en iyi ikinci oyuncusuydu Rekkles'tan sonra. Belki Hylissang'le kıyaslanabilir ama gerçekten çok iyi performans gösterdiğini düşünüyorum. Turnuvaya çok iyi adapte olmuştu. Meta'ya çok iyi adapte olmuştu. Ve iyi bir performans gösterdi. SOFM. Allah, yanlışlıkla renk düşürdük SOFM'i. Turnuvanın sürpriz isimlerinden biriydi. Birçok insan aslında onu top 20'ye aldı. Ve top 20'ye alırken de şu sebebi gösterdi birçok insan. Ben de buna benzer sebepler gösterdim. SOFM oyunda fark yaratabilen bir oyuncu. Fakat fark yaratışını Canyon'ın yaptığı gibi çok önemli bir pathing avantajıyla koridorlarından aldığı üstünlükle rakip ormancının 30 milyon, 40 milyon, 10 kamp, 15 kamp üstüne çıkarak, 3 seviye üstüne çıkarak göstermiyor SOFM. Oynanmayan şampiyonları oynuyor ve rakibi afallatıyor. Ve bence turnuva boyunca bunu çok iyi gösterdi. Aslan'a çıkmasına yeter mi? Ondan emin değilim. Ama kesinlikle Kaplan'ın bir numarası olmayı, yani bilmiyorum, hala bir numara olup olmamasından da emin değilim ama Kaplan'da seviye atlamayı hak etti. Clid, level düştün. Pyoshi'nin arkasına gönderiyorum seni. Hiç memnun değilim Clid'in performansından. Bundan dolayı memnun. Ya burada da mesela işte bahsettik ya orta koridorunuza bağlısınız diye. Mesela Peanut'ın orta koridoru takır takır oynuyorken Peanut oynayamadı. Clid'in orta koridoru takır takır sağ sol yapıp ölüyorken Clid oynayamadı. O yüzden aşırı da blame'lemek istemiyorum. Playoff'taki performans gerçekten felaket kötüydü ama yani. BDD'den daha kötü oynamayı başardı adam. Öyle bir diyeyim size yani. Öyle bir level atladı. Ama sadece playoff'ta kötü oynadı. Grup aşamasında Vantak iyi oynuyordu gayet Clid. Maçların büyük bir çoğunluğunda. O yüzden kategori düşürmeyeceğim ona şimdilik. Şimdilik. En tepe kategorimiz Karsa, Canyon ve Kanavi'den oluşuyordu. Kanavi'nin aldığı şampiyonların kötülüğünden dolayı ben performansını yeterince iyi gösteremediğini düşünüyorum. Çünkü Sylas Mylas oynuyorsunuz abi. Sylas'ın ne işi var ya jungle'da? Kamp mı kesebiliyor? Bak Canyon'a bak abi. Boyuna Graves oynadı. Boş kaldı, Nidalee aldı. Boyuna Graves, Kindred, Nidalee. Lilia falan da almadı yani. Almayın abi şöyle boş boş. 3 tane char oynanıyor işte zaten. Bomboş charları alırsanız Kanavi'nin durumuna düşersiniz. Kanavi demote yedi. Ama çok büyük demote'lamayacağım onu. Çünkü şampiyon seçimleri bunu kendisi yapamaz. Yani bireysel olarak kendisinin de tabii ki fikirleri vardır. Bu şampiyonların bazılarının iyi olduğunu düşünüyordur. Ama bu takım planıdır sonuçta. Ve bu şekilde planlar hep takım halinde yapılır. Takım halinde karar verilir. Şampiyon seçimlerinin ben onu çok etkilediğini düşünüyorum açıkçası. Ama ne olursa olsun demote yedi. Yani bir kategori düştü ve tepedeki ikiliyi aslan kategorisini iki kişi bıraktı. Karsa bence bireysel anlamda çok çok iyi bir turnuva geçirdi. Evet, belki yarı final serisinde bir iki maç kötü yani birkaç tane kötü pozisyonu olabilir. Bir maçı kötü olmuş olabilir. Ama turnuvanın toplamına baktığımız zaman çok çok iyi bir performans gösterdi. Canyon zaten hani finalin de MVP'si oldu. Yani bir ya da iki olacaktı zaten rolünde. Bir numarada kaldı. Şampiyon da olduğu için şampiyon olmanın etkisiyle birlikte. Ekstra kategori açmaya gerek yok bence Canyon'a. Çünkü aldığı desteği, yani koridorlarından, tekli koridorlarından aldığı desteği bence çok iyi değerlendirdi. Bu listenin içerisinde benim için önemli olan dediğim yani her an değişmeye müsait olan iki kişi daha var. Yerinin değişmesine müsait olan. Pyosik her an düşebilir aşağıya. Her an yani. Evet, bu turnuva iyi oynadı. Beklentimin üzerinde de oynadı. Çünkü istikrarlı oynadı. Çocuk yetenekli bir çocuk ama çok istikrarsız bir oyuncu. İkincisi de Spica. Spica'nın takımı çok döküldüğü için bence insanlar fazla yükleniyorlar Spica'ya. Spica'ya kötü bir ormancı muamelesi yapıyorlar. Ama ben ormancı daha fazla bir şey yapamaz abi zaten oyunda. Çok şey sağladı zaten. Bu adam Nidalee ile erken oyun kontrolü eline aldı. Takım hiçbir şeye çeviremedi bunu. Lilia ile üstünlük aldı. Takım savaşı oynadı. Takım bunu hiçbir şeye çeviremedi. Yani buna bir jungler bir şey yapamaz. Ama ya çok genç bir oyuncu. Daha önünde çok uzun bir kariyer olacak. Ben buralardan yukarı çıkabileceğini düşünüyorum hala Spica'nın. Ben iyi bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Birçok insanın aksine diyelim ve Worlds sağlama tier listlerinde ormancı rolümüzün sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.